Neden bu gece buradasın?
Evet, davete icabet.
Eğitimden sağlığa, sanattan siyasete, spordan magazine, ekonomiden teknolojiye. Dünyada ve Türkiye'deki gelişmelerin yer aldığı Medya 24 her yerde.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi Mersin Anamur'dayız ve Anamur'a bağlı olan Anıtlı Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten muhteşem bir manzara var arkamızda. Efendim, burası Anıtlı'nın seyir tepesi diyebiliriz ve yanımızda çok değerli muhtarımız Sunay Aslan var. Efendim, Anıtlı halkına sesleniyorum. Haydi ekran başına diyorum. Sayın muhtarım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kanal Medya olarak burada çekim yaptığınız, bizlerle röportaj yaptığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Efendim, biz de muhtarımızın bu güzel dileklerine katılıyor. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sayın muhtarım, Sunay Aslan'ı ben tanımam ama bir de kamuoyu tanısın. Sunay Bey kimdir? Sunay Aslan.
Sunay Aslan, 1965 doğumlu.
Aynı yaştayız, evet.
Anıtlı'da doğdum, büyüdüm.
Bir köy sevdalısı.
Dışarıdan gelme değilim.
Köy sevdalısı, evet.
Özellikle köyde sevdalısıyım. Tahsilim yok.
Muhtarlık olarak ilk döneminiz.
Muhtarlık olarak ilk dönemim.
Nüfus kaç muhtarım?
Nüfus 600 civarında.
600 civarında.
Evet.
Peki hayırlı uğurlu olsun diyelim muhtarım.
Teşekkür ediyorum.
Geçmişte aileden var mıydı muhtarlık sevdası, nereden geliyor?
Rahmetli dedem bir dönem yapmış.
Bir dönem yapmıştı.
Ara bir şey yani kısa şey olarak.
Evet. Peki sevgili muhtarım, 31 Mart'ta göreve geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Evet.
Azalarımızla birlikte.
Evet.
Tabii ki bu dönem sizlerin şanssızlığı, pandemi, kriz, yangın hepsi üste geldi. Bunlara rağmen hizmete Anıtlı'ya nereden başladınız?
Evet, öyle oldu.
İlk iş olarak.
İlk iş olarak zaten burada bir projemiz var.
Kameraya bakalım muhtarım. Evet. Evet.
Baraj projemiz.
Evet.
2017'de bitti proje.
Evet.
O günden bu güne kadar mücadele ediyor. Bu projenin altında Yakacık Mahallesi, Anıtlı Mahallesi, bir de Ucarı Mahallesi yararlanacak.
Hizmet alacak. Evet.
Hizmet alacak o projeden, barajdan. Ama bir türlü bu baraj faaliyete geçmedi.
Tamamlanma. Evet.
Dosyamız zaten Cumhurbaşkanlığı Strateji Daire Başkanlığı'nda.
Şu anda beklemede.
Şu anda orada beklemede. Birinci ayda çıktı.
Beklentimiz bu.
Sunum yapıldı fakat geçmedi.
Evet, gerçekten bu bölgenin bu baraja olmazsa olmazı ihtiyacı var. Çünkü burası tarım çiftçilikle geçinen bir yer.
Evet.
Evet muhtarım, buyurun sizi dinliyorum.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın tek öncelikle istediğim bu barajın bir an önce faaliyete geçmesi.
Evet, beklenti olarak.
İlk beklentilerimden bir tanesi budur. Burası tarımla geçinen bir bölge. Taşı toprak yaparak tarım üretiyoruz.
Evet, sözün bittiği yer taşı toprak yap.
Bitki üretiyoruz. Yamaç arazi, düzlük arazi değil yani. Diyelim ki bir traktör günlük 100 dönüm yapabiliyor Konya Ovası'nda ama burada mümkünatı yok, yapamaz.
Mümkün değil. Evet.
Onun için öncelikle bize su lazım.
Evet. Muhtarımızın söylediği gibi bu bölgenin birinci beklentisi baraj. Baraj olursa buranın ekonomisi oldukça değişecek.
Evet.
Peki sevgili muhtarım, ikinci beklentimiz nedir?
İkinci beklentim elektrik.
Evet.
1984'ten bu yana olan ağaç direklerden sık sık arızalar meydana geliyor. Hatlar kopuyor gevşek olduğu için. Tabi bunun yanı sıra hatlar gevşek olduğu için tel koptuğu zaman yangına vesile oluyor.
Önlemi alınmazsa evet.
Geçen yıl çıkan yangının birinci nedeni elektrik olduğunu söylediler.
Evet, bu bölgenin
Dünyalarca yer yandı. Ucar'dan yangın başladı, Anıtlı'ya kadar gitti. Orman sahası yazık kül oldu gitti.
yani bu
Bunun yanında bir sürü canlılar vardı. O ormanda yazık yaşayan.
evet gerçekten ciğerimiz yandı diyelim. Yani bu elektrik tesisatının bir an önce değişmesi lazım.
Evet, evet. Evet.
Diğer üçüncü beklentimiz nedir muhtarım?
Üçüncü beklentim
Çevre düzenlemesi.
deniz sahilin, ne güzel sahilimiz buradan çok güzel görünüyor ama bir düzene sokulması lazım.
Gerçekten şimdi kameraman arkadaşım gösteriyor. Muhteşem bir sahili var.
Yolu berbat bir şekilde.
Evet. Yani en azından burada Anıtlı halkına, civardaki halka bu sahilin açılması lazım.
Evet.
Çünkü muhteşem bir görüntü var muhtarım.
Evet, evet. Çok güzel bir görüntü var. Tabii Anıtlı Mahallesi'nin sokaklarında bayağı bir eksik var.
Mahalle içi yollar, evet.
Altyapı olarak yüzler bile daha gelmedi.
Altyapı sorunumuz da var.
Sırayla geleceğini söylediler.
Evet, mahalle içerisinde
Sayın Belediye Başkanımız tabii yapacağız dedi ama imkanlar doğrultusunda daha bize sıra gelmedi.
imkanlar doğrultusunda. Efendim, mahalle içerisindeki sokaklar da var değil mi?
Bunların da mahalle içinde sokakların öncelikle büz, ondan sonra asfalt veya parke yapılmasını temenni ediyorum.
Taşın ihtiyacı var. Peki sevgili muhtarım, buranın geçim kaynağı.
Buranın geçim kaynağı başta muz,
Muhtarım kameraya dönelim. Evet.
avokado, cennet meyvesi, ejder meyvesi yok yoktur yani.
Yok yok yani.
Tropikal meyvelerin hangisi aklınıza gelirse o yetişiyor.
Evet. Anıtlı'da hepsi var diyor muhtarım.
Evet ama öncelikle su diyorum.
Evet. Birinci beklentimiz su.
Bir arzum daha var.
Buyurun, buyurun efendim.
Bölgemizde ruhsatı alınmış bir mermer ocağı faaliyeti var.
Evet. Bu bölgenin sıkıntısı.
Aytap Madencilik Şirketi'nin ruhsatını almış ama mahalle halkından, muhtarlıktan hiçbir bilgi, görüş alınmadan yapılmış.
Bu mermer ocağının ne kadar sıkıntısı olur muhtarım? Onu dile getirin.
Bu mermer ocağının özellikle ve özellikle tozu, kalıntıları içme sularına karışma ihtimali %100.
Yeraltı sularını kurutma, evet.
Evet, yeraltı sularının kurutması. Hatta bir tane benim Anıtlı Mahallesi'nin Çalış Sokağı var. İçme suyu sontaj.
Evet.
Ama kuş uçuşu o mermer ocağı 200 metre.
Çok yakın.
Yani karışmaması mümkün değil.
Evet.
O mermer ocağının tozlarından meyvelerimiz, çiçekleri, bizim burada genellikle muz üretimimiz açık, kapalı alan değil.
Meyvelerimiz zarar görüyor. Evet.
Açıkta üretiyoruz. Aşağı yukarı sera kadar bir kalite de veriyor.
Oranı var.
Araması, açık muzun araması daha yüksek.
Yüksek.
Avokado, çiçek, bunun yanı sıra badem, tropikal meyvelerin çiçekleri tozdan etkilenecek. Harnup var, etkilenecek. Badem bunun yanı sıra etkilenecek.
Elbette ki bizler mermer ocağına karşı değiliz ama yerinde yapılması lazım. Yani bu bölgeyi karartıp da kendi izini yapıyorsa bu bölgedeki vatandaş da haklı olarak ekonomisini düşünmek zorunda. Bu mermer ocağının yerinin değiştirilmesini mi istiyorsunuz yani?
Evet efendim, mermer ocağı istemediğimizden değil ama tarım yapılmayan bir bölgelerde olsa çok güzel olur.
Evet. Bölgede olması gerekiyor.
Çok yakın orman, çam ağaçlarına da olsa yapacak.
Evet.
Zaten ormanımız aslında çamlar gitgide kuruyor.
Kalmadı gibi. Evet, gerçekten doğayı kirletmememiz lazım.
Yazık yani, bu doğayı tahrip etmeyelim, kirletmemek lazım.
Tahrip etmeyelim. Ülke...
Cumhurbaşkanımızdan tek dileğim budur.
Evet.
Saygılarım sonsuzdur Sayın Cumhurbaşkanıma.
Peki sevgili muhtarım, toparlayacak olursak bizler tabii ki Anıtlı'yı geziyoruz ve gezmeye de devam ediyoruz. Kimlere teşekkür etmek istersin? Buyurun.
Öncelikle bu yayını yapmakta olan Medya 24 Ramazan Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Efendim bizler de teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz Sayın Muhtarımıza.
Vesile olduğu için. Allah razı olsunlar.
Teşekkür ederiz muhtarım.
Bu kadar.
Evet, biz de Sayın Cumhurbaşkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, İlçe Belediye Başkanımıza, efendim Anıtlı halkına teşekkür ediyoruz. Sunay Aslan'a teşekkür ediyoruz. Yapılan hizmetlerden dolayı. Tabii ki bizler Anıtlı'yı anlatmaya ne dakikalar yeter ne de saatler yeter. İmkanlar doğrultusunda ekranlara taşıdık. İnşallah bundan sonra da çalışmalarımız devam edecek. Her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Mustafa Aslan, Sunay Aslan gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. Sunay Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşindeki olarak haber nerede, biz oradayız.
Hayırlı yayınlar.
Şimdi sizleri Anıtlı'nın seyir tepesinde görüntülerle baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın diyorum.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi olarak Anıtlar'dayız ve Anıtlı'daki yapılan hizmetleri, beklentileri konuşacağız. Tabii ki vatandaşı da dinlemek zorundayız. Efendim merhaba. Siz böyle alabilir miyim?
Merhaba.
Nasılsın anneciğim, iyi misin?
Çok şükür. Allah'ımın verdiğine hamdü senalar olsun. İşte bu 70 yaşındayım, bu işçilerle uğraşıyorum.
Maşallah, maşallah. Üretim halen devam ediyor mu?
Muzculuk yapıyorum 10 yaşımdan beri.
Allah yolunuzu açık etsin diyelim.
Bu 10 yaşımdan beri muhtarımız elimde büyüyen bir kardeşim.
Muhtarımızı tanıyor musun Sunay Bey?
Kardeşim diyeyim yani.
Evet. Peki muhtar çalışıyor mu?
Kendi kardeşlerim. Aa, muhtarımıza hiç laf yok.
Hizmet geliyor mu?
Muhtarımız her şeyi yapar. Başarılı bir muhtarımız.
Muhtar çalışıyor yani.
Muhtar çalışır.
Peki muhtar diyor ki köye diyor baraj gelirse daha da farklı olacak.
Aa, baraj yaparsan, ben 7 yaşımdaydım bu köye baraj yapılacak dendiği zaman. Ama maalesef 70 sene oldu, daha hala yapılamadı. Ben çok meraklıyım. Neden mi?
Evet sevgili seyircilerimiz, vatandaş haklı beklenti olarak tabii ki burası baraj yapılırsa buranın ekonomisi oldukça değişecek değil mi anneciğim?
Aa, baraj yapılırsa bura daha gelişecek. Bizim buranın taşlık kayalık ama bizim topraklarımız çok bitlidir, verimlidir.
Verimli.
Taşın arasına çamın koca tohumu düşüyor. Koskoca ağaç oluyor orada sulanmadan. O kadar verimli ki bu Akdeniz'in toprakları.
Evet.
Fakat imar ister, su ister.
Evet.
Önce su ister.
Sözün bittiği yer, Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi ulaşım olmayan, suyu olmayan yer kalmayacak diyor.
Ha, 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 ha.
Annemiz de diyor ki bakın 70 yaşındayım diyor.
Cumhurbaşkanı
Ben kendim bildim bileli baraj baraj diyorlar diyor ama orada da
baraj, ben çocuktum, ufacık çocuktum baraj yapılacak dendiğinde.
evet.
Babam askerde görmüş, geldiği zaman bizim Kandil'e bu şey yapılırsa baraj, orada çok güzel su bu yanına basar dedi. Ama maalesef bizim köyümüz kooperatif kurulmakla, kooperatifin gelişimiyle burada su yeşerdi. Yani şu memleket kooperatif ile gelişti. Ama bir akarsuyumuz olsa, o zaman hem gelecek nesillerimiz, gelecek meyvelerimiz çeşit çeşit bu memlekette. Kiraz olmaz, bizim burada elma olmaz ama başka şeyler çok güzel olur.
Peki anneciğim teşekkür ederim. Ağzına sağlık diyorum.
Ha, sağ olun, sağ olun.
Evet sevgili seyircilerimiz, vatandaş haklı beklenti olarak Annemiz 70 yaşındayım diyor.
Ha, ha.
Ben barajı hayal ediyorum diyor. İnşallah görürüm diyor. Barajın bir an önce yapılması efendim. Biz de kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.
Neden bu gece buradasın? Evet, davete icabet.
Eğitimden sağlığa, sanattan siyasete, spordan magazine, ekonomiden teknolojiye. Dünyada ve Türkiye'deki gelişmelerin yer aldığı Medya 24 her yerde.